Güzelliğin diğer adı Mersin Aydıncık. Can Gezikolikler, şimdi hep birlikte eşsiz doğal güzellikleri, masmavi denizi, tertemiz havası, sizleri binlerce yıl öncesine gizemli bir yolculuğa çıkaracak antik yapıtlarıyla, güler yüzlü, sımsıcak insanlarıyla bir Akdeniz şehrini keşfetmeye hazır mıyız? Cevaplarımız evet ise rotamız güneşin ana vatanı Mersin'imizin güzel ve şirin ilçesi Aydıncık. Gezi rotamızda Aydıncık'ın güzellik parıltısı, liman, namı diğer Susanlık Kalesi, zamana meydan okuyan, tarihi adını büyük harflerle yazdıran anıt Dört Ayak, tarihin eskitemediği göz alıcı bir eser Kelenderis Mozaiği, yıkılmadı halen ayakta Liman Hamamı, güzelliğin destan yazdığı mekan Gilindire, namı diğer Aynalıgöl Mağarası, enfes Akdeniz mutfağının Aydıncık şubesinden düğünlere ev sahipliği yapan meşhur kulak çorbası, Mersin'imizin lezzet incisi, ilçelerimizin vazgeçilmez lezzet efsanesi tantuni, yöresel enfes lezzet topalak çorbası ile hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahveleriniz hazırsa kemerlerinizi bağlayın ve bu huzurlu yolculuğun tadını çıkarın inşallah. Can Gezikolikler. Aydıncık ilçemizin kadim tarihi. Günümüzdeki adıyla Aydıncık milattan önce Gelenderis, Kelenderis, Gilindire olarak bilinmekteydi. Günümüzde de yavru vatan Kıbrıs'a ülkemizdeki en yakın yerleşim merkezi konumunda bulunan Aydıncık eski çağlardan beridir özellikle limanı ile ünlenmiş ve yıllar geçtikçe gelişerek günümüze kadar gelmiştir. Can Gezikolikler, geçmişin tozlu raflarından yapılan incelemeler sonucunda eski, kadim ve büyük uygarlıklardan Fenikeliler döneminde tasarlanıp yapıldığı tahmin edilen bu kadim şehir Aydıncık, sırasıyla İran'da yaşayan etnik bir grup olarak bilinen Persler, İskender'in ölümünden sonra ortaya çıkan Selevkoslar, Büyük Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, Araplar, Büyük Selçuklular, Karamanoğulları Beyliği ve Osmanlı İmparatorluğumuzun egemenliğine girmiş ve ayakta kalmayı başarmıştır. İlk kurulduğu dönemden başlayarak 1915 yılına varana kadar köy statüsünde bulunan yerleşim merkezi 1915 yılı geldiğinde yine Mersin'imizin güzel ilçelerinden Gülnar'a bağlanmıştır. 1987 yılına gelindiğinde ise gerçekleştirilen resmi düzenlemeler sonucunda Gülnar'dan ayrılarak yine Mersin ilimize bağlı müstakil bir ilçe olmuştur. Can Gezikolikler. Aydıncık ismi nereden geliyor? Kelenderis ismi zamanla değişime uğrayarak Kalendria, Kelentri, Gelendir, Gilindir ve nihayet Gilindire'ye dönüşmüştür. Can Gezikolikler. Yöredeki Rumlar mübadele anlaşması gereğince iskele üzerinden kayıklar ile önce Kıbrıs'a ardından Yunanistan'a intikal etmişlerdir. 1920'li senelerde yaklaşık 500 Rum'un Gilindire şehrinde çeşitli zanaatlar ile ilgilendikleri, göçün gerçekleşmesinin ardından Gilindire yerleşim merkezi içerisinde az bir nüfusun bulunduğu nakledilmektedir. 1867 senesinde yayınlanan Vilayet Nizamnamesi'ne göre İçel sancağına ait kazalar şöyleydi: Anamur, Mut, Silifke ve yerleşim merkezi Klintria olan Gülnar. Klintria'da nüfus 1970'li senelerin sonlarından itibaren artmaya başladı. 1965 senesinde ise Gilindire ismi artık silindi. Yerleşim merkezinin yeni ismi Aydıncık'tı artık. Gülnar kazasına bağlı Bucak merkezi Aydıncık'ta 1972 senesinde İskele Belediyesi teşkil olundu. Aydıncık 1987 senesinde ise kaza oldu. Yapılan yasal düzenlemeyle İskele Belediyesi'nin ismi de Aydıncık Belediyesi oldu. Günümüzdeki Aydıncık daha önce Gülnar kazasının merkezi konumundaki Gilindire'nin devamı konumundadır. Can Gezikolikler. Aydıncık'ın güzellik parıltısı, liman, namı diğer Susanlık Kalesi. Aydıncık şehir merkezine yaklaşık 3 kilometre mesafede bulunmaktadır Can Gezikolikler. Susanlık Kalesi'nin inşa edildiği dönem Roma çağına denk gelmektedir. Gerçekleştirilen inceleme ve kazı çalışmaları sonrasında bölgede Roma İmparatorluğu'ndan kalma çok sayıda tarihi eser bulunmuştur.
Hitit ve Bizans dönemlerinden kalma olduğu düşünülen bir takım eserlerin tespiti ise Susanlık Kalesi'nde çok sayıda medeniyetin yaşam sürdüğünü ortaya koymuştur. Susanlık Kalesi içerisinde orta kısmından taşlardan inşa edilmiş bir merdiven ile birlikte doğu istikametinde üst kısmı harap olmuş şapel, batı istikametinde ise yöreye egemen konumda bir gözetleme kulesi, kuzey istikametinde ise hangi gaye ile kullanıldığı anlaşılamayan iki adet tarihi yapı bulunmaktadır. Susanlık Kalesi'ni arzu ettiğiniz zaman ücretsiz ziyaret edebilirsiniz sevgili Can Gezikolikler. Buram buram tarih ve arkeoloji, dört ayak. Konumu itibariyle Aydıncık şehir merkezinde bulunmaktadır. Can Gezikolikler koca koca kireç taşlar ile emek emek işlenmiş olup halk arasında dört ayak olarak bilinmektedir. Bu kadim anıt mezar, namı diğer dört ayak, Aydıncık şehrimizin en çok dikkat çeken en eski yapıtlarından biri olma özelliğine sahiptir. Kare planlı kolonlar üzerine inşa edilmiş piramidal çatısı olan anıt mezarın tarihi 2. asır sonrasına veya 3. asrın başlarına kadar uzanmaktadır. Can Gezikolikler. Tarihin eskitemediği göz alıcı bir eser. Kelenderis Mozaiği. Aydıncık Limanı'na oldukça yakın bir konumda Han Yıkığı ismi verilen konumda bulunmaktadır. 1992 senesinde arkeolojik kazı çalışmalarına başlanmıştır. Bu çalışmalar esnasında söz konusu merkezde tarihi Kelenderis Limanı'nı, tersanesini ve etrafında bulunan yapıları betimleyen bir zengin mozaik ortaya çıkarılmıştır. Söz konusu mozaik yaklaşık 12 metre uzunluğa ve 3 metre 20 santim genişliğe sahiptir. Mozaikte adeta bir zaman yolculuğuna çıkılmakta ve milattan sonra 5. yüzyılda Kelenderis antik kentinin manzarası görülmektedir. Bununla birlikte mozaikte ayrıca Kelenderis antik limanında yer alan iki adet yelkenli tasvir edilmektedir. Diğer taraftan mozaik panosunda Roma hamamı değişik antrepolarda betimlenmektedir. Mozaiğin liman gören kısmında ise çeşitli eserler bulunmaktadır. 2006 senesinden bu yana mozaiğin üst kısmı ahşap koruma ile kapatılmıştır. Can Gezikolikler.
Yıkılmadı, halen ayakta. Liman Hamamı. Aydıncık ilçemizde bulunan antik çağdan kalma yapılar arasında dimdik ayakta kalabilen sayılı eserlerden biri de Liman Hamamı'dır Can Gezikolikler. Liman Hamamı hemen Aydıncık Limanı girişinde bulunmaktadır. Yapıda bulunan 3 ana kısım zarar görmeden en iyi şekilde varlığını korumuş bölümlerdir. Liman Hamamı'nın öne çıkan temel özelliği ise çok uzun yıllar önce 6. yüzyılda yapılmış taban mozaiğidir. Söz konusu bu mozaik 7x3 metre boyutlarına sahiptir. Adeta cıvıl cıvıl renk cümbüş olan mozaiğin üzerinde aynı zamanda Kelenderis Antik Kenti'nin panoramik görüntüsü de yer almaktadır. Hamamın inşasında moloz taşlar kullanılmış, zemini ise tuğla ile kaplanmıştır. Can Gezikolikler. Güzelliğin destan yazdığı mekan Gilindire, namı diğer Aynalıgöl Mağarası. Her ne kadar ismini yeni yeni duyursa da Gilindire, namı diğer Aynalıgöl Mağarası, dünyanın en güzel, en muhteşem, en büyük yeraltı mağaralarından biridir. Can Gezikolikler, bu eşsiz güzellikteki mağara Aydıncık şehir merkezinin doğu kesiminde yer almaktadır. Doğal güzellikleriyle ünlenmiş Gemi Durağı Dağı'nda 2000'li yıllarda çobanlık yapan kişiler tarafından keşfedilmiştir. Mağaranın başlangıç noktası deniz seviyesinin yaklaşık 46 metre üstünden başlamaktadır. Mağaranın ortalama olarak kapladığı alan 555 metrekare olarak tahmin edilirken mağaranın iç yapısının detaylı incelenmesi sonucunda çok sayıda çeşitli şekillerden oluşan damla taşları olduğu görülmüştür. Mağaranın bitiminde genişliği 20-25 metreler arasında, uzunluğu 140-150, tavan yüksekliği 40 metre civarlarında ve derinliği 30 metreleri aşan rengarenk güzelliğiyle suyun tertemiz olduğu bir doğal göl bulunmaktadır. Gölün kenar kısımlarında bulunan sarkıtlar can gezikolikler için tehlike arz etmektedir. Bu güzel gölün başlangıcından itibaren 10. metresine kadar acı su, daha sonraki kısımlarında ise klasik tuzlu su bulunmaktadır. Göl sıcaklığı ise normal şartlar baz alındığında ekseriyette sabittir can gezikolikler. Evet, şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Mersin Aydıncık mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah sevgili can gezikolikler.
Düğünlere ev sahipliği yapan meşhur kulak çorbası, içerisinde et bulunan ama esasında hamur işi diyebileceğimiz bir lezzet ile karşı karşıyayız can gezikolikler. Yöresel bir lezzet olduğu için her yerde yiyebilmek mümkün değildir. Genellikle Mersin'in her ilçesinde özel günlerde, düğünlerde sık sık yapılıp misafirlere sunulan bu damak tadından memnun kalmayan sanırım yoktur. Tarifine oldukça kolay şekilde ulaşıp evlerinize denemenizi önemli tavsiye ederim. Lakin tadını bir kere alan sürekli yemek istiyor. Afiyet olsun inşallah can gezikolikler. Mersin'imizin lezzetincisi, ilçelerimizin vazgeçilmezi tantuni. Mersin'in dört bir yanını sarmış olan tantuni dükkanlarından ilçelerde de çok fazla sayıda bulunmaktadır. Can gezikolikler, Mersinliler için tantuni'nin çok farklı bir yeri vardır. Öyle ki hangi ilçesinde olursa olsun daima diğer restoranlara oranla daha çok iş yapar tantuni dükkanları. Eti, tavuğu, içerisindeki taptaze alınmış sebzeleri, ağızlarımızı enfes tatlar yaşatan baharatlarının birleşimi sonucunda Aydıncık ilçemizin halkı da doğal olarak bu lezzetten vazgeçemiyor. Mersin'in neresi olduğu fark etmeksizin hangi konumunda tantunici görürseniz durun ve deneyin. Mersinliler boşa dememiş. Tantuni ayran, gerisi yalan. Afiyet olsun inşallah can gezikolikler. Yöresel enfes lezzet topalak çorbası. Özellikle düğün merasimlerinde keşkek ile beraber tüketilen topalak çorbası dillere destan lezzetiyle siz damak tadını bilen can gezikolikleri Aydıncık'ta tadına bakmaya davet ediyor. Ana bileşenleri bulgur, irmik ve un olan topalak özellikle düğün yemeklerinin vazgeçilmez lezzetlerinden biri. Can gezikolikler, haberiniz olsun. Aydıncık ilçemize ulaşım. Aydıncık ile bağlı bulunduğu Mersin arası mesafe Mersin-Antalya yolu D400 üzerinden yaklaşık 180 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 2,5 saattir. Aydıncık'tan başkent Ankara'ya mesafe Ankara-Tarsus otoyolu O21 üzerinden yaklaşık 660 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 7,5 saattir. Aydıncık ilçemizden İstanbul'a mesafe Anadolu Otoyolu O4 üzerinden 960 kilometre olup ortalama seyahat süresi 12 saattir. Aydıncık ilçemizden İzmir'e mesafe ise Mersin-Antalya yolu D400 üzerinden 765 kilometredir. Ortalama seyahat süresi 10 saat 45 dakikadır.
Aydıncık ilçemizde tren garı bulunmamaktadır. Bu yüzden en kısa mesafe olarak Mersin il merkezindeki tren garı tercih edilmelidir. Mersin tren garı Mersin Antalya yolu D400 üzerinden yaklaşık 180 km uzaklıkta olup ortalama seyahat süresi 2,5 saattir. Hava yolculuklarında ise güzel ilçemizde havalimanı olmadığından en kısa mesafede bulunan yaklaşık 135 kilometre mesafedeki Alanya Gazipaşa Havalimanı'nı kullanabilirsiniz. Havalimanına ortalama seyahat süresi 2 saat 45 dakikadır. Can Gezikolikler. Güzelliğin diğer adı Aydıncık'a yelken açın. Bu seyahatimizde siz kıymetli Can Gezikoliklere güzel Aydıncık'ın hemen her gezilecek yerini Yüce Allah'ın izniyle tanıtmaya, takdim etmeye çalıştık. Bu güzel şehre geldiğinizde bizleri de mutlaka hatırlayın ve Aydıncık'a bizlerden kucak kucak selam iletin inşallah. Can Gezikolikler, özgürlüğünüzü alın ve ruhunuzu doğaya teslim ederek uçsuz bucaksız bir seyahat serüvenine yelken açın inşallah. Huzurla, güzelliklerle ve elbette her daim rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.